Hasan Ertuğrul Çakmak, Sutopu İl Temsilcisiyim. Sutop Federasyonu'nun Kayseri ilinde düzenlemiş olduğu U on iki Sutopu Festivali'nde on ilden on üç spor kulübü katılmakta. Ee, yüz otuz sporcuyla katılım gösteren spor kulüpleri, e, kıyasıya mücadele veriyor. Ee, burada amaç ilk üçe girerek kupa ve madalyaların sahibi olabilmekte. Aynı zamanda, e, küçük yaştaki sporcuları ülkemize kazandırabilmek için teşvik amaçlı düzenlenen Sutop Festivali, e, tüm hızıyla devam ediyor. Perşembe günü başlayan Sutop Festivali pazar gününe kadar devam edecek. Pazar günü ödül töreniyle son bulacak.
Ozan, Ozan, Ozan daha yaklaş kaleye, yaklaş. Hadi, hadi pres, haydi pres, pres, haydi. Pres.